Sağlık raporlarının iltica işlemleriyle ne kadar ilgisi vardır? Hangi aşamada ne kadar işe yaramaktadır? Sağlık raporlarından dolayı Türkiye'den ya da yurt dışından batılı ülkelere iltica edilebilir mi? Merhaba değerli arkadaşlar, ben OktayÖzdemir. Yine bir video çalışmasıyla huzurlarınızdayız. Sağlık raporlarının iltica başvurusunda bir alakası var mı? Yurt dışından, yani iltica edeceğiniz ülkenin dışından sağlık raporlarını gerekçe göstererek iltica edebilir misiniz? Sağlık raporlarından dolayı aile birleşiminde bir etkisi var mıdır? Sağlık raporlarından dolayı Dublin'e bir etkisi var mıdır? Ya da sağlık raporlarından dolayı ilticanız reddedildi ve deport edildiyseniz bir etkisi var mı? Ya da doğumdan dolayı çocuğunuz doğduğu için bir etkisi var mı? Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda bu sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Değerli arkadaşlar, ilticanın ana parametresini oluşturan sebepler şunlardır. Dini nedenler, dil nedenleri, ırk nedenleri, cinsiyet nedenleri, sosyal grup mensubiyeti nedenleri ve politik düşünce nedenleri. Bu altı gerekçeden bunlardan herhangi birisine mensup olmanız, irtibat ya da iltisakınızın bulunması gerekiyor ki ilticanız değerlendirmeye alınsın. Fakat sağlıktan dolayı da karşımıza insani sorunlar çıkmakta, yaşam engeli karşımıza çıkmaktadır. Bu durumda nasıl değerlendiriliyor diye baktığımızda karşımıza şu sorunlar ve cevaplar çıkmakta. Bir, Eritre, Somali, Yemen gibi, Irak gibi tedavi imkanının bulunmadığı, hastane ve sağlık koşullarının olmadığı ülkelerde iseniz, evet, kronik sağlık sebeplerini gerekçe göstererek iltica ettiğinizde bu durum dikkate ve değerlendirmeye alınacaktır. Ancak Türkiye gibi sağlık şartlarının iyi olduğu ülkelerde ise eğer tedavi imkanı varsa sağlık gerekçenizi göstererek ben iltica etmek istiyorum dediğinizde çok dikkate alınmayacaktır. Burada hatırlarsanız Ahmet Burhan Ataç isimli 9 yaşlarında bir çocuğumuz bulunmakta ve bu çocuktan dolayı da 4. evre kanser hastası olduğu halde Sağlanan imkanlar ölçüsünde kendisine tedavi amaçlı vize verildi. Almanya'ya gitti iki defa ve tedavi şansını denedi. Gördüğünüz gibi sağlık imkanından dolayı eğer maddi imkanınız varsa tedavi olmak amacıyla vize imkanı sağlanabilmekte. Ama kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği gibi ya da görme engelli ya da bedensel engelli ya da zihinsel engelli olduğunuzdan dolayı ben iltica etmek istiyorum dediğinizde size herhangi bir iltica vizesi veya davetiyesi verilmeyecektir. Bu iki ayrımı doğru yapmak lazım. Bundan dolayı yani Avrupa ülkelerinde bu hangi ülke olursa olsun, yani Almanya, Fransa, İsviçre, İngiltere, Belçika, Hollanda, Norveç, İsveç fark etmez. Amerika, Kanada. Yani ben hastayım, iltica etmek istiyorum dediğinizde sizin ülkenizde bunun tedavisi olup olmadığına bakacaklardır. Eğer kronik bir rahatsızlık yoksa ve yaşam engelinizi etkileyecek bir durum değilse ve bunu da kendi ülkenizdeki tedaviyle bu diğer Avrupa ülkelerindeki tedavi eşdeğer ise bu noktada ilticayı gerektirecek bir sebep olmadığı için size vize verip gidin ülkemize iltica edin demeyeceklerdir. Ancak herhangi bir vize alıp iltica etmek için bu ülkelerden herhangi birisine gittiğinizde evet sizin sağlık gerekçelerinizi dikkate alarak ilticanızda yani pozitif manada bir katkı sağlayacaktır. Ama ilticanızın gerekçesi sağlık nedeni değil, din, dil, ırk, cinsiyet, sosyal gruba mensubiyet, politik düşünce nedeniniz olacak. Bu nedenden dolayı da sosyal imkanlarınız, sağlık imkanlarınız, SSK imkanlarınız, yaşam hakkı imkanlarınız engellenmiş olacak ki ilticanız pozitif manada değerlendirmeye alınsın. Bundan dolayı evraklarınızı beraberinizde yeminli tercüme yaparak getirmeniz gerekmekte. Ancak bu yeterli olmamakta. Bunun için yapmanız gereken iltica etmek için gittiğiniz ülkede de oranın hemen sağlık kurumlarından, poliklinikten, ev doktorundan ya da hastaneden durumunuzu, hastalığınızı tespit eden hemen ivedilikle bir rapor almanızı tavsiye ediyorum. Örneğin görme engelli iseniz hemen bir görme engelli polikliniğine ya da hastanesine gidip hemen görme durumunuzu, işte %90 görme, sağ göz %95, sol göz %90 oranında görme kaybı bulunmaktadır. Ve retinitis pigmentosa denilen gece körlüğü hastalığına sahiptir. Tedavi imkanı bulunmamaktadır. Bu 3 satırlık cümle bu iş için yeterlidir. Bunun gibi diğer hastalıklarınızı mutlaka raporlamanızı tavsiye ediyorum. İltica etmek için gittiğiniz ülkede ilk başta bir rapor işe yarayacaktır. İlk aldığınız rapor, ama beraberinde teyit amaçlı 3 ay sonra ve 1-3 ay sonra, yani 6 ay içerisinde ilk başvurudan birkaç gün sonra ya da birkaç hafta sonra bir rapor almanızı, daha sonra 3 ay sonra bir rapor daha almanızı, bir 3 ay sonra daha bir rapor aldığınız takdirde her rapor birbirini teyit edeceğinden dolayı bu raporlar işe yarayacaktır. Değerli arkadaşlar, çünkü engelli haklarından da yararlanmış olacaksınız. Sağlık engelinden dolayı. Bu engelli hakkı ile alakalı ayrı bir video çalışması yapacağız. Birinci konu bu. Yani iki, çocuk doğumundan dolayı, yani çocuk doğduğu için vatandaşlık verilmemektedir değerli arkadaşlar. Amerika'da, Arnavutluk'ta, işte Moldova'da, Ukrayna'da, Bolivya'da, Brezilya'da, Arjantin'de, çeşitli ülkelerde çocuk doğduğundan dolayı vatandaşlık verilirken Avrupa'nın çoğu ülkesinde çocuk doğumundan dolayı vatandaşlık hakkı verilmemekte ve bundan dolayı çocuk ebeveyne tabi olduğu için ister istemez anne baba nereye, çocuk da oraya gidecektir. Böyle bir beklentiye girmeyiniz. Yani kendi ilticanızı ön planda tutunuz. Diğer bir hadise, özellikle kamplarda ya da hayımlarda bulunan mülteciler ben hastayım diyorlar ve bundan dolayı da işte bir rapor alarak kamptan ya da hayımdan işte beni eve çıkartın gibi bir beklentiye girmektedirler. Değerli arkadaşlar, Bir rapor genelde inandırıcı olmamakta maalesef. Bu bir raporu hani çakma rapor olarak ya da yani bizi kandırmak için yapıldığı gibi de düşünülebilmektedir. Tırnak içerisinde söylüyorum. Lütfen yanlış anlamayınız. Ama durum bu. Yani sahadaki uygulamada o bir rapor işe yaramamakta. Yani deportu durdurmak için yapılmış, eve çıkmak için yapılmış, işte Dublin'i durdurmak için yapılmış gözüyle bakılmakta. Gerçekten hasta birisi tedavi oluyordur. Bu tedavi de sıralı tedavidir. Hani doktora gittiğin bir rapor aldın, bir daha da gitmemişsin. Bir rapor almışsın, 3 aydır, 6 aydır da doktora gitmemişsin. Hani bu ne perhiz, bu ne lahana, bu ne turşu gibi düşünebilirsiniz olayı. Heim'dan çıkmak için, kamptan çıkmak için işte doktora gitmiş, bir rapor almış havası oluşmakta. Ama siz gerçekten hastasınız, rahatsızsınız, tedavi olmak istiyorsunuz. O zaman lütfen sıralı tedavi olmanız gerekmekte. Yani 15 günde bir mi tedavi olmanız gerekiyor? Ayda bir mi tedavi olmanız gerekiyor? O zaman en az 4-5 rapordan sonra raporlarınız dikkate alınacağını göreceksiniz. Yani her seferinde Heim'dan beni ne zaman çıkaracaksınız havasında götürdüğünüz takdirde bu işe yaramayacaktır. Bir arkadaşımın eşi böbreklerinden rahatsızdı. Bu arada böbrek rahatsızlığı, şeker rahatsızlığı, astım gibi rahatsızlıklardan dolayı kamplardan genelde çıkmaya müsaade edilmemekte. Yani kronik bir rahatsızlık olarak görülmüyor. Yani bu kamptan da diyaliz merkezine gidebilirsiniz. Ya da şeker zaten ilaç alıyor. Kampımızda zaten doktor bulunmakta şeklinde düşünmekte. Acil bir durum olursa 3-5 dakika içerisinde ambulans gelmekte ve hastaneye sevk işlemi yapılmakta şeklinde düşünülmektedir. Bundan dolayı da bunu da dikkate almamaktadırlar. Peki ne yapılmalı ya da nasıl bir yöntem var diye baktığımızda ben burada bir tecrübemi paylaşmak istiyorum. Bir arkadaşımın eşi böbrek rahatsızlığı vardı ve ilaç kullanması gerekiyor. Bundan dolayı da sürekli lavaboya gitmesi gerekmekte. Çok su içtiğinden dolayı. Ve tuvaletlerde hijyen olmadığından dolayı oradan da enfeksiyon kapma sebebi olabilirdi. Bundan dolayı maalesef ilaç kullanımını terk etmişti. Çünkü su kullanmayı terk etmişti. Çünkü tuvalete gitmesi gerekiyor. Hijyen değil. Her gün o temizlikte rahatsız edici olduğu için daha az gitmeyi tercih etti. Bu sefer de psikiyatri, psikolojik olarak depresyona girdi. Çünkü hastalığın vücuda sirayet etmesi gibi bir hadise söz konusuydu. Bu sefer de böbrek rahatsızlığından dolayı gittiği doktorla beraber bu sefer psikiyatriye de gitme mecburiyetinde kaldı. Doktor da işte orta üstü düzey ilaç kullanamadığından dolayı depresyon raporu verdi. Ve bu raporda ve tedaviye de devam etti. Yani ayda bir doktora, psikiyatriye de gitti. Yaklaşık 5. rapordan sonra evet, bu hastalığı ilacını kullanmadığından dolayı vücuduna rahatsızlık ve yaşam hakkı tehlikeye girdiği için kamp yönetimi bunu dikkate alarak kendilerini bir eve çıkarttılar. Bu sebeple burada önemli olan tedavinin devam ediyor olması, gerçekten rahatsızlığın ön planda tutulması, hastalıkla birlikte psikiyatri raporuyla da bunun desteklenmesi gerekmektedir. Evet, bu yaşadığım bir tecrübe olarak. Mesela yine tanıdığım bir mülteci trafik kazası geçirmişti. 7-8 yerinden kırığı vardı. Bir hafta 10 gün kadar hastanede yatmıştı. Daha sonra Heim'de kaldığı dönemde ikinci kattı. Giriş kat oda rica edildiği halde de verilmemişti. Ve tanıdıkları kendisine ev tahsis ettiği halde eve çıkmaya da müsaade edilmemişti. Yani bu ve benzeri olaylar olmakta. Hani hastalığı mazeret göstererek beni eve çıkartın gibi bir veryansınla gittiğinizde dostlukta söz, devlette belge konuşur. Eğer belgeniz ve devamlılığı yoksa bir işe yaramamaktadır arkadaşlar. Evet, Dublin açısından baktığımızda raporlar işe yarayabilmekte midir diye baktığımızda burada mültecilerin yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi tam Dublin uygulaması artık deport kararı çıktığında bir sağlık raporu vermektedirler. Bu da Dublin'i durdurmak için yapılan bir uygulama olarak görülmekte ve işe yaramamaktadır. Çünkü iltica ettiğiniz ülkeler güçlü devletler. Yanınıza iki güvenlik memuru, bir iki de doktor ve hemşire koyup sizi diğer ülkeye gönderebilme gücüne sahip. Çünkü neticede deport edeceği ülkede Avrupa ülkesi olduğundan dolayı orada da sağlık imkanları bulunmakta şeklinde değerlendirme yapabilmektedirler. Bundan dolayı Benim şahsi kanaatim şu yönde. Ülkesinden savaştan ya da zulümden, baskıdan, siyasi kovuşturmadan, can güvenliği korkusundan dolayı kaçan insanlar başka bir ülkeye gittiğinde evet orada artık o hukuk var, sosyal güvenlik hakları var, insan hakları var ve can güvenliği artık koruma altında, bir rahatlık var gibi. Ama değerli arkadaşlar, sizin yaşadığınız depresyon hala atlatılabilmiş değil yani. Bundan dolayı bir psikoloğa ve psikiyatriye gidip tedavinizi, yani kendinize gelmenizi sağlamanız gerekir. Tedavi sürecini baştan işletirseniz, psikiyatri ve psikolog olarak bu süreci baştan işletirseniz bunun işe yarayacağını düşünüyorum. Çünkü bu bir tedavi sürecidir, devam etmektedir gibi ve doktor da hikayenizi bildiği için ve sizi tedaviye yönelik bir tedavi metodu uyguladıysa, terapi metodu tedavi uyguladıysa bu doktorun takibi açısından önemli olacaktır. Ve Dublin uygulamasıyla karşı karşıya kaldığınızda kısmen de olsa işe yarayacağını düşünebilmekteyim. Evet değerli arkadaşlar. Yine diğer deport açısından baktığımızda da Dublin için yapılan uygulama diğer deport için de aynı kural geçerlidir. Yani ilticanız reddedildi. O zaman sağlık raporu gerçekten siz kendi ülkenize deport edildiğinizde tedavisi yoksa ya da hala burada tedaviniz devam ediyorsa o zaman bu dikkate alınacaktır. Şimdi bir de koronavirüsü girdi devreye. Bu dönemde pandemik rahatsızlıklar olabilir. Bundan dolayı zaten deportlar durdurulmuş vaziyette. Yani askıya alınmış vaziyette. Bu şu demek. Ben askıya aldım geçici süre ama bu pandemi bittiğinde, bu koronavirüsü ve benzer hastalıklar geçtiğinde ben seni göndereceğim manasına gelmekte. Bundan dolayı alternatif çözümler aramanızı tavsiye ediyorum. Evet değerli arkadaşlar. Başka anlatmadığımız ne var burada? Yani unuttuklarımız varsa kusura bakmayınız. Ama sağlık raporunu hani bir rapor işe yaramıyor, onu ifade etmeye çalışıyorum. En az 4-5 ve üzeri raporun işe yaradığını görmekteyiz. Sahadaki uygulamada değerli arkadaşlar. Ve eve çıkmak için bunu değerlendirmeye aldığınızda yani kabul sürecini beklemeyle eve çıkma süreci hemen hemen aynı değerde olabilir. Bazen nezaket açısından mülteci dairesine Avukatınız ya da siz kendiniz durumla ilgili aktüel gelişmeler nelerdir? Bu süreç benim psikolojimi alt üst etmiştir. Bundan dolayı durumumu ivedilikle değerlendirmenizi rica ediyorum gibi bir insani mektupta yazmanızda fayda olacaktır. Peki aileniz iltica ettiğiniz ülkenin dışındaysa, yani örneğin siz herhangi bir Avrupa ülkesine iltica ettiniz ama eşiniz ve çocuklarınız Yunanistan'da olabilir. Ya da Schengen dışında başka ülkelerde olabilir. Bu gibi durumda siz hasta olmuş olabilirsiniz. Yani tedavi oluyor olabilirsiniz. Veya eşiniz veya çocuklarınızdan herhangi birisi diğer ülkelerde tedavi, ameliyat olabilir, hasta olabilir. Bu işe yaramakta mıdır diye baktığımızda değerli arkadaşlar bunu çok dikkate almıyorlar maalesef. Çünkü sen eşini ve çocuğunu bırakmışsın, gelebilmişsin. Ya da işte olayların üzerinden 3,5-4 sene geçmiş. Bugüne kadar ayrı kalabilmişsin. Biraz daha kalabilirsin bakışı var. Yani çocuğunuz %90 üzeri bakıma muhtaç olabilir. Anneniz babanız olabilir. Eşiniz olabilir. Ya da siz iltica ettikten sonra eşiniz veya siz ameliyat olmuş olabilirsiniz. Burada normalde kanunlarda akraba desteği diye bir madde var. Dublin'de var bu. İltica yasalarında da var. Burada hani eş, anne, baba, çocuk ve birinci derece dede, anneanne, amca, dayı, hala, teyze gibi düşünebilirsiniz. Bu akraba desteği var ama bu eğer o gittiğiniz ülkede varsa sizi onun yanına veriyorlar. Mesela diyelim ki siz gittiniz Hollanda'ya iltica ettiniz. Orada da amcanız var ve rahatsızlığınız var. Bu rahatsızlığından dolayı sizi amcanızın yanına vereceklerdir yani. Hani size o bakabilir. Yani o da diyecek ki evet ben bu süreç içerisinde kendisine gerekli desteği sağlayacağım diyebilir. Bundan dolayı onun yanına verebilir değerli arkadaşlar. Bunun için ama eşinizi size bakmak için çağırmak gibi bir uygulama genelde olmamaktadır. Neden? Çünkü hasta bakıcıları bulunmakta. Gerektiğinde bu ülkeler sosyal devletler olduğu için size yanınıza bir hasta bakıcı da tahsis edebilmektedirler. Yani böyle de bir durum var değerli arkadaşlar.
Maalesef hani yardımcı olmaya çalışıyorum ama realist olmak, yani beklentilerinizi doğru yönetmeniz açısından bilgilendirme yapıyorum. Hani sizi böyle bir beklentiye sokup ya da öyle bir gayretin içerisine girip kendinizi heder etmeyiniz. Ha, bu çalışmaları yapmayınız demiyorum. Lütfen ilgili makamları yine mail yazmanız, e-posta göndermeniz, ziyaret edip durumunuzu anlatmanız işe yaradığı durumlar olmakta. Ama olmuyor diye kendinizi heder edip sıkıntıya da sokmayınız. Bazen şu hata da yapılmakta. Mesela aslında sağlığınızı gerekçe göstererek talepte bulunurken bu sefer başka şeyler de rapora eklenmekte. İşte dil kursuna gidemiyorum, çocuğum okula gidemiyor, burada kampın ortamları iyi değil gibi şeyler söylediğinizde değerli arkadaşlar, ha bunun derdi sağlığından dolayı eve çıkmak değil, konfor için eve çıkmak gibi düşünülmekte. Bundan dolayı bu da maalesef işe yaramamaktadır. Bir de değerli arkadaşlar, koronavirüsünden dolayı işte kamplarda ve haymlarda da maalesef koronavirüslerine rastlanmaktadır. İşte burada ben de koronavirüsüne yakalanırım, beni bir an önce eve çıkartın dediğinizde, şimdi burada bir realite şu. Yani mesela Almanya için yıllık 160 bin ile 200 bin civarı mülteciye hizmet vermekte. Bu kadar insanı anlık eve çıkartma ya da hadi ev bulun çıkın dediklerinde ev bulma imkanları, bunlar maalesef mümkün değil yani. Yani ya da şöyle düşünün. Siz çıkmak istiyorsunuz da diğer mülteciler ne olacak? Onlar çıkmasın mı eve? Bunun için daha realist raporlarla çalışma yapmanızı tavsiye ediyorum. Aksi takdirde bu tarz uygulamalar çok işe yaramayacaktır. Ancak raporlarınızı işte mülteci dairelerine, avukatlarınıza, ilgili dairelere ayda bir göndererek durumunuzla alakalı gelişmeleri bilgilendirmeniz kısmen de olsa işe yarayacaktır. Hiç yoktan kamplarda ya da haymlarda içinde tuvalet ve banyonun olduğu odalı bir kamp, haym, oda tahsisini rica edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, biraz ümitsiz vaka gibi görüşü konuştuğum gibi geliyor. Ama realist olmaya çalıştım. Bu noktada çok sorular geliyor. Evet, ben de üzülüyorum. %90 görme engelli bir insan olarak sizleri çok iyi anlıyorum. Ancak elimden de bir şey gelmiyor maalesef. Bu kamplar ve haymlar geçici süreli yerler olduğu için bir sirkülasyon var. Bundan dolayı da bunlar maalesef herkes aynı şartlara sahip diyorlar. Ama ümidinizi kesmeyin. Yine de imkanlarınızı ve şartları mail, posta yazarak zorlayınız. Aksi durumlarda karşılaşırsanız kamp yönetimleri eğer sizi dikkate almıyorsa bunu mülteci dairelerine, İçişleri Bakanlıklarına ve Başbakanlığa ve Cumhurbaşkanlıklarına e-postayla şikayet dairelerine, mülteci dairelerinin şikayet birimleri var. Oralara da yazarak durumunuzu bilgilendirebilirsiniz. Dikkate alınmakta. Evet değerli arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ihmal etmeyiniz. Dostlarınıza tavsiye etmeyi ihmal etmeyiniz. Yaşadığınız tecrübeler varsa lütfen videomuzun altına yorum olarak bırakınız, dostlarınız faydalansın. Bir sonraki video çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.